Millet selamlar. Bu videoda yeniden Lee Sin oynayacağım. İlk ona doğru kasıyorum. Şey, bir, bir top bir'e doğru kasıyorum. Şu anda altıncıyım. Pazartesi günü yenileniyor şeyler, etiketler. Burada on iki gözüküyor. Şu an altıncıyım. İşte pazartesi gününe kadar birinci olmaya çalışacağım. Pazartesi yenilendiğinde de işte olursam orada biri olacak. Direkt olarak biri gözükecek. Kasalım bakalım seriden. Şu an altıncıyım dediğim gibi. Seriden başlayalım Blue'umuzdan direkt. Bot, rakip bot lane fena agresif oynuyor ama bu kadar erken de dakikada da gidemem yani. Ama acayip agresif oynuyor. Onlara bir şeyler çıkartırız gibi duruyor. Oradan bir şey çıkar gibi. Şu şekil dönelim seriden. Top lane'e bir gank atabilirim. Darius çok çok önde oynuyor. Burada bence ya sıçrası gidecek ya ölecek. Oo, güzel la Vayne. Oradan nasıl E değil lan duvara? O attı E nasıl oradan duvara sabitlediyse. Neyse temiz beyler. Yukarıdaki yengeç duruyor mu? Yok. Şu kayayı alıp base'i patlatırız o zaman biz de. Bu top lane'e de oynayabilirim aslında, biliyor musunuz? Mesela burada şimdi bu Vayne bayağı rahatlamıştır. Hazır beş olmuşken de bir tur bizim bot lane'e kazandırabilirsem skor çok güzel olur. Gerçi mid lane de bayağı iyi oynuyor. Agresif oynuyor. Galio'nun canı çok az. Galio'yu öldürebilirim.
Vallahi adam kör etti bize. Bizim Orianna'yı öldürdü gitti. İyi tamam. Güzel güzel. Abi orada nasıl ultimi ölmedi ya? Haz direkt dedim ki Q ile gidip E ulti yaparım ölür dedim. Bir canı kaldı. O yüzden öldürmek için sıçramı atmak zorunda kaldım ya. Yine de kötü değil. Aa, Vayne trolledi burada. Saçma sapan bir ölüş. Neyse dert değil, devam edelim. Allah Galio'yu öldürürken ölmemem lazımdı ya. Bir ufak boşa öldük orada. Şöyle bunları birleştireceğim. Hı, rakip bot lane agresif oynuyor. Keserim bunları. O da ölür mü acaba? Xayah yapma ya. Yapacak bir şey yok böyle. Totem varmış burada. Beda tamam. Görürler gerirler falan şimdi. Base atıp red side'ımıza gidelim. Bir tane top lane'e gank deneyebiliriz. Vayne ölme. Gerçekten ölme ya. Zaten Vayne artı Dar- Vayne Darius koridoru oynuyorsun. Öldü ya. Şaka gibi. Adam Darius Vayne koridorunu oynuyor. <laughs> Ve beyler önde başlıyor. Ve ölüyor yani, A D carry var elinde adamın. Vayne var yani. Darius'a en son yakalanacak karakter yani. Galio ne yapıyor? Bir dakika, Galio'yu öldürürüm. Nocturne var. Bize mi ulti atıyor? Bize atmıyor. Ama ne? Aşağıda. Bizim Orianna'yı öldürüyor. Bizim takım fena troll gerçekten ya. Buraya ultim var, oynayabilirim. Güzel, bunu aldık. Ama şu an oynayamam ama denemeyeceğim ona. Riske atmayacağım. Bu ne be? Burada olduğumu... Bir dakika, aşırı abartıyorlar. Ne yaptı o adam?
Gayet iyi. Bu da abartıyor. Şöyle şeyin ultisinden kaçmak için Q'ma gideceğim. Tamam, o da ölür. O da ölür. O da ölür. Çok çok iyi. Note'a da oynayın. Var ya, ölmeyebilirdik belki. Ölmesek ejder alırdık. Gerçi yine alırlar mı bizimkiler? Ben ölmesem çok iyiydi de. Ya yine oraya Nocturne'den hızlı. Gerçi bizimkiler alıyor ya zaten. Ejderi bırakmayın beyler. Ben yine koşacağım. Ejderi çaldırmayın lütfen ya. Hadi beyler. Ejder'e. Abicim ya. Öf. Neyse. Vayne gerçekten yine mi öldün ya? Vayne sıfır üç oldun oğlum. Allah belanı versin senin ya. <laughs> Şaka gibi beyler. Gülesim geldi ya. Adam önde başladığı oyunda haline bakar mısınız? Aa, bu adama da var ya, körken tutturduk Q'yu. Lan öl. Allah'ım ya. Vayne şaka gibi gerçekten ya. sıfır üç şu anda. Arda arda üç kere solo kill yemiş. Önde, önde olduğu koridorla ve Vayne'le. Ve ne kadar kötü oynayabilirsin de Vayne'le Darius'la ölebilirsin böyle on on beş kere ya. Yuh yani. Burada kuleye vurmaya çalışacaklar gibi. O yalan Q attığım farm öldü. Kuş yok değil mi? Corki'yi öldürebilirim. Hatta öldüreyim. Çok açılmış burada. Hı, attığı sıçraya bak. Kill'i Vayne almasaydı daha iyiydi ama olsun. Vayne bence bayağı kötü ya. Fight olmasın, ben bir bitireyim. Üçlü kuvvet bitireyim. Şu eşyayı alalım. Taşımamız lazım millet bu oyunu ya. Hmm. Güzel, Nocturne'u aradan aldık.
Adam kuşlarıma kafa atıyor W'süyle. Corki'nin rahatlığa bakar mısın? Bu Corki var ya, her yere aşırı rahat giriyor ha. Buraya geliyor, pusuyor falan. Benim buraya yürüdüğümü görüp. Çocuk bir garip oynuyor vallahi. Yani biz jungle'ımızı dönmeye, farmlamaya devam edelim. Bir de şunu, şu item'ı da alacağım. Bu ejderi almamız lazım. Benim Nocturne'u falan öldürmem lazım. Kime saldırıyor? Vayne'e saldırıyor. Nerede acaba? Aşağıda. Öf. Vayne çok çok kötüsün sen ya. Gerçekten diyorum var ya Vayne, sen gördüğüm en kötü top lane'sin ya. Pingim çıktı. Şu anda. Şimdi pingimin düzelmesini bekleyeceğim. Çok fazla pingim var. Hı, Darius saldırıyor. Biraz fazla agresif yaptı bence. Orianna'nın attığı ultiye bakar mısınız ya? Kafayı yiyeceğim. Gerçekten az kaldı. Kafayı yiyeceğim. Vallahi elimden geleni yaptım. Nocturne'u öldürdüm. Çıkmaya çalıştım, çıkamadım da. Hadi orayı kazanırsınız beyler lütfen ya. Şu ejderi de çaldırmayın. Üf, o kadar kötüler ki beyler. Bakalım bu oyunu bir versus dokuz direkt olarak yani. bir versus dokuz atabilecek miyiz? Her biri o kadar kötü oynuyor ki. Orianna berbat ultiler atıyor. Vayne zaten aşırı kötü. Xayah, Lulu. Hepsi birbirinden kötü. Baron da gidiyor. Bakalım. Daha ulti atmayı bilmiyor Orianna ya. Bir de yazı yazıyor. Salak yanlışlıkla böyle önünde beş kişi varken re-, kendi içine R atıyor falan ya.
Bu oyunu ne yaparız ki ya? Oğlum base'imi bozdurmasana Allah'ım. Hiçbir şey bilmiyor bu adamlar, delireceğim gerçekten ya. Durun mid'e bakalım. Ölüyorlar ya. bir versus iki ölüyorlar ya. Kafayı <laughs> yiyeceğim gerçekten. Allah'ım. Nasıl bu kadar kötü oynayabilirler ya? Bak o da yakalandı, öldü. üç kişi de öldü. Yine vallahi elimizden geleni yapsak da taşıyamadığımız maçlardan biri oldu beyler. Görüyorsunuz ne olursa olsun, yani elo ne olursa olsun, oyuncular ne olursa olsun böyle oynuyorlar yani. Şu şekilde savunacağım oyunu ama. Hadi be millet. Yok beyler, gördüğünüz gibi elimden geleni yaptım. Kötü oynamadım yani. Güzel oynadık ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Kaybetsem de kaybettiğim maçları da yani YouTube'a yükleme konusunda bir sorun görmüyorum bence. Takım acayip kötüydü. Şeyi kaybetmedik sanırım. Yok, on dokuz damgaya düştük. Millet bu videoda böyleydi. Yani bu videoda da ne kadar iyi oynarsanız oynayın, takım bu kadar kötüyse kazanamazsınız. Onun göstergesi oldu. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi gerçekten yani skorlarını görüyorsunuz. Çok bayağı kötülerdi. Hasarlar da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer oynamamı istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Anlatarak oynarım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.